Bilim tarihindeki yolculuğumuz devam ediyor. Geçtiğimiz bölümde bilimin ve sanatın pek çok alanındaki öncü buluş ve düşünceleriyle eşsiz bir Rönesans dahisinin, Leonardo da Vinci'nin öyküsünü izlemiştik. Da Vinci'nin eserlerinin peşinde koştuğu, onları bulabilmek için özel bir çaba harcadığı, yine kendisi gibi sıra dışı bir bilim adamı vardı. Da Vinci'den yaklaşık 1700 yıl önce yaşamış bu çok özel bilim adamı, Siraküzalı Arşimet'ti. Günümüzden 2200 yıl önce yaşayan Arşimet, günümüz tanımlarıyla belki de ilk bilim adamıydı. Arşimet, milattan önce 287 yılında Sicilya adasındaki Siraküza'da doğdu. Öklit'in kurduğu okulda onun öğrencilerinden ders aldı. Öklit geometrisi Arşimet'i neredeyse büyüledi. Siraküza'ya döndükten sonra kendini matematik ve bilimsel çalışmalara verdi. Aritmetik, geometri, hidrostatik, mekanik ve cisimlerin hacimlerinin ölçülmesi üzerinde çalıştı. Kürenin hacminin, onu çevreleyen silindirin hacminin 3'te 2'si olduğunu buldu. Kendisine göre en büyük buluşu da budur. Bunun yanı sıra, dairenin çevresinin çapına oranını, yani pi sayısını binde birlik bir hatayla hesapladı. Ama kuşkusuz günümüze dek ulaşan ününün kaynağı, bir gün hamamdan çırılçıplak fırlayıp sokaklarda buldum, buldum diye bağırarak dolaşmasıdır. Bu olaya ve ardında yatan öyküye doğru yol alacağız şimdi hep birlikte. Babası da bir gök bilimci olan Arşimet, Siraküza kralı 2. Hieron'un iyi dostuydu. Arşimet'in sevdiği uğraşlardan biri, kralın aklına takılan problemleri çözmekti. Kral yine bir gün Arşimet'ten canını sıkan bir soruna çözüm bulmasını istedi. Kral bir süre önce Siraküza'nın en iyi kuyumcularından birine kendisine bir tac yapması için bir miktar altın vermişti. Kuyumcu uzun çalışmalar sonunda ortaya güzel bir taç çıkarmıştı. Ne ki kralın aklına kuyumcunun tacı yaparken altının bir bölümünü kendisine ayırıp geri kalanına başka bir maden karıştırmış olabileceği takılmıştı.
Bunu anlamak çok zordu. Tek bir yol vardı, o da tacı eritip ortaya çıkan kütlenin ağırlığına ve hacmine bakmak. Böylece kullanılan malzemenin altın olup olmadığı anlaşılabilirdi. Ama kral bu yola başvurmayı da istemiyordu çünkü o zaman kuyumcunun bütün emeği heba olacaktı. Kralın Arşimet'ten istediği tek şey, taca zarar vermeden onun saf altından olup olmadığını anlamasıydı. Günler boyu bu problemi nasıl çözeceğini düşündü. Gece gündüz gittiği her yerde ve yaptığı her işte kafasında bu vardı. Çözümse beklenmedik bir yerde gelecekti. Hamamda. Uzun bir aradan sonra ilk kez hamama giden Arşimet'in banyo teknesine otururken suların önce yükseldiği, tam oturunca da tekneden taştığı gözüne çarptı. Bu olay, suya daldırılan bir cismin hacminin, biçimi ne olursa olsun, taşırdığı suyun hacmiyle aynı olacağını düşünmesine yol açtı. Birden aklında bir şimşek çaktı. Problemin çözümü de burada yatıyordu. Bekleyemeyip o heyecanla hamamdan dışarı fırladı ve giderken de "Evreka, evreka" yani buldum, buldum diye bağırıyordu. Evine varan Arşimet hamamda yaptığı gözlemin kafasında oluşturduğu hipotezi hemen sınadı. Yapacağı şey çok basitti. Ağzına kadar suyla dolu bir kaba kralın tacını daldıracak ve taşan suyun hacmini ölçerek aslında tacın hacmini ölçmüş olacaktı. Sonra taşan suyun hacminde bir altın külçesi döktürecek ve o altın külçeyle kralın tacını tartacaktı. Eğer altın külçeyle tac eşit ağırlıkta gelirlerse tacın saf altın olduğu anlaşılacaktı. Tersi bir durum ortaya çıkarsa kuyumcunun kellesi tehlikede demekti.
Büyük bilim adamı yanılmamıştı. Hipotezi doğruydu ve ne yazık ki kralın kuşkuları yerindeydi. Taç saf altın değildi. Arşimet'in ilk bakışta rastlantıya, çok basit bir fikre dayanıyor gibi görünen bu buluşu, gerçekte bilimsel yöntemin işleyişini gösteren çok güzel bir örnektir. Arşimet'in aynı olayda bir başka gözlemi daha olmuştu. Sudan daha yoğun bir cisim suya battığında taşırdığı suyun ağırlığı kadar hafifler. Arşimet ilkesi olarak bilinen bu ilke hidrostatiğin temel taşıdır. Bana bir dayanak verin, dünyayı yerinden oynatayım. Kaldıraç Arşimet'ten belki de 2000 yıl önce bulunmuştu ama onun çalışma ilkelerini ilk kez ortaya koyan Arşimet oldu. Mısır'dayken suyu alçak bir yerden yüksek bir yere taşımaya yarayan ve Arşimet burgusu olarak bilinen aygıtı buldu. Milattan önce 214'te Siraküza'yı kuşatan Romalılar, Arşimet'in geliştirdiği sıra dışı makineler nedeniyle 3 yıl boyunca küçücük kenti bir türlü ele geçiremediler. Roma ordusu çok büyüktü. Küçük Siraküza kentinin ise Arşimet'in dev mekanik oyuncaklarından başka silahı yoktu. Bu dev oyuncaklar en şiddetli saldırıları bile görülmedik yöntemlerle püskürtüyordu. Onlarca ok ve mızrak fırlatan makineler, büyük kayaları fırlatan mancınıklar, surlara yanaşan gemileri kaldırıp havada fırıl fırıl döndüren dev kancalar, güneş ışınlarını kullanarak uzaktaki gemileri daha kıyıya yanaşmadan yakan aynalar. Romalı askerler yaşamlarında ilk kez böyle bir düşmanla savaşmanın şaşkınlığını ve dehşetini yaşıyorlardı. Çok kayıp verdiler. Romalı komutan Marcellus, koca ordusuyla böylesi küçük bir kenti ele geçiremediği için şaşkın ve öfkeliydi. Ama bu makineleri yapan kişiye de hayranlık duymadan edemiyordu. 3 yılın sonunda küçük kent daha fazla dayanamadı ve düştü. Romalıların kente girdiği sırada Arşimet yere çizdiği bir geometri sorusu üzerinde uğraşıyordu.
Çizdiği şeklin üzerinden geçen Romalı askere diklenmesi ne yazık ki büyük bilginin sonu oldu. Romalı komutan Marcellus, hayranı olduğu bu büyük bilim adamının ölümüne çok üzüldü ve akrabalarını aratıp buldurarak onlara değerli armağanlar verdi. Arşimed'in insanlığa armağan ettiği büyük düşünce ve buluşların değeri ise ölümünden binlerce yıl sonra bile ölçülemeyecek kadar büyük. Bilimin serüveni önümüzdeki bölümlerde devam edecek.